Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir CoinList ön satışı var ve ben de kripto işçiliğine devam ediyorum. İşte bazen böyle her Allah'ın günü ikişer tane video çekmemiz gerekiyor. Bugün zklink ön satışını anlatacağım. İşin içinde Z K varsa bir kere hype var. O yüzden bizim için önemli bir ön satış. Üstelik whitelist içinde başvuruda bulunmayı göstereceğim size. Açıkçası fiyat hoşuma gitti. Fiyatla ilgili konuşacağız. CoinList'in daha önceki performanslarına bakacağız. CoinList'e nasıl para aktarabiliriz bunu konuşacağız. Ve bu ön satışı kazanma şansımızı arttırmak için karma puanı nasıl arttırabiliriz bunlara bakacağız. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar CoinList ön satışları önemli. Bunun sebebi ise eşit ve adil bir şekilde ön satışı kazanma şansınız var. Ne demek istiyorum? Mesela D A O Maker'dan veya Seedify'dan ön satışa katılmak isteseydiniz on binlerce dolar bazen coin kitlemeniz gerekiyor. Veya Binance'ten veya Bybit'ten bu ön satışlardan kazanmak istediğimiz zaman ciddi anlamda bir coin kitlememiz gerekiyor. Fakat CoinList'te böyle bir şey yok. CoinList rastgele hiç parası olmayanların bile katılabileceği bir şekilde bir ön satış düzenliyor. Sadece ön satıştan alacağınız coin'in parasını ödüyorsunuz. Yani ekstra bir stake etmeniz gerekmiyor. O yüzden de CoinList ön satışları çok ilgi görüyor. Şimdi bugünkü projemizin adı arkadaşlar zklink. Ne yapacağız? Eğer CoinList üyeliğiniz yoksa bir tane CoinList üyeliği açıp kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Kimlik doğrulaması ilk etapta olursa çok şanslısınız. Olmazsa uğraş dur, sıkıntılı bir durum. Şimdi etkinlik detaylarına gelin sizlerle birlikte bakalım. Şimdi satış tarihi arkadaşlar yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört Türkiye saatiyle yirmi bir. Biz bu tarihte canlı yayın açacağız ve satış sırasında, ön satış sırasında ne yapmanız gerektiğini anlatacağım size. Bu yüzden eğer ön satış sırasında ne yapmanız gerektiğini bilmiyorsanız da kanalımızı takip edin arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Şimdi burada normalde satışa katılabileceğimiz bir son tarih vardı. Fakat onu şu an ekranda göremiyorum. Bununla ilgili bir güncelleme geldiği zaman biz duyuru kanalımızdan paylaşacağız bunu. Mesela şu an Subsquid ön satışta devam ediyor. on beş Ocak'a kadar burada kayıt olmamız ve parayı ödememiz gerekiyor. Fakat Z K'de şu an öyle bir şey göremedim arkadaşlar. İlginç. Token başına sıfır nokta on beş dolar ödeyeceğiz ve yüzde otuzu otuz bir Mart'ta açılacak arkadaşlar. otuz bir Mart civarı açılacak. Geri kalan da dokuz aylık lineer taksitle verecekler. Demek ki bu tarihte de arkadaşlar listeleme planlıyorlar. Şimdi otuz bir milyon adet token'ı CoinList'in ön satış için ayırmışlar. Bir kişi minimum yüz dolarlık alabiliyor. Maksimum beş yüz dolarlık alabiliyor. Yani yüz dolarlık alıyorsanız yüz dolar ödemeniz yeterli. Bunun dışında başka bir stake etmenize gerek yok. Fonlama metotları U S D T veya U S D C gerekiyor. Şimdi az sonra katılım aşamasına da bakacağız ama hep şu soruluyor.
E hocam ben Binance'ten paramı nasıl yatıracağım? Bununla ilgili bir video çekmiştik. I C P ile bir transfer ediyorduk. Bu videoyu da sağ üst köşeye mobil kart olarak gönderiyorum. O videoyu da izleyebilirsiniz. Hala I C P ile en ucuz transfer bilmiyorum ama o video size bir fikir olabilir. Şimdi benim en önem verdiğim konu arkadaşlar token'ın dağıtımı. Token dağıtımı önemli bir konu. Takıma yüzde yirmilik bir token ayrılmış. Community'ye yüzde otuzluk bir token ayrılmış. yüzde yirmi erken satın alanlar için bir kısım. yüzde üç coinlist satışı. yüzde yirmi iki de ekosistem. Yani güzel bir token dağılım var diyebiliriz. Kim ne kadar alıyor tek tek yazdım. Community ne kadar alıyor? Liquid ne kadar alıyor? CoinList ön satışı ne kadar alıyor? Bunları yazdım. Böyle bir liste oluşturdum. İşte community'nin yüzde otuzunun, yüzde onunun yüzde ellisi ilk gösterimde açığa çıkacak. Örnek veriyorum CoinList'in yüzde üç toplam token arzının. Bunda yüzde otuzu T G'de açığa çıkacak. Toplam arkadaşlar yüzde dokuz virgül yirmi altı ilk listeleme anda serbest kalacak. O da yaklaşık bir milyar adet arz düşünürsek doksan iki milyonluk bir başlangıç arzı demek. Açıkçası fiyatın bir ile iki dolar arası görmesi şu an çok araştırma yapmadığım seviyede yapabileceğim bir yorum. Yani sıfır on beşten alacağımız şeyin bir dolar görmesi de bizim için güzel bir oran. İlk taksitte bile ana paramızı çıkartmış oluyoruz. Riskimizi azaltmış oluyoruz. Şimdi benim en önem verdiğim ikinci konu, kimler destekliyor bu projeyi? Baktığımız zaman Coinbase destekçisi, Huobi destekçisi, Polygon Ventures, Solana Ventures destekçileri, Crypto nokta com destekçileri, Morning Ventures destekçileri, bunlar çok büyük ve değerli şirketler. Yani aynı anda birçok merkezi projede listelenebilecek bir proje, muhtemelen on x ile yirmi x arası bir verim gösterebileceğini düşünüyorum. Şimdi CoinList'in daha önce yaptığı projelerde en yüksek gördüğü rakamlara bakacak olursak Solana tabii ki aykırı bir durum ama Casper üç yüz x yapmış, Phil yüz yirmi üç x yapmış, Near yetmiş x yapmış, Immutable elli dokuz x yapmış. Çok güzel performansları var. Özellikle boğada CoinList'in ön satışları arkadaşlar güzel kazandırıyor. O yüzden denemeyi unutmayın. Tabii tutup paranıza göre deneyeceksiniz. Yani bin dolarınız varsa bin dolarını buraya atmanın anlamı yok. yüz dolar yeterli arkadaşlar. Şu an sizin izlediğiniz video da ödüllü bir video. Videoyu beğenen, kanala abone olan, sabit yorumdaki tweet'i paylaşan iki arkadaş bizden üç yüz elli lira kazanıyorlar dostlarım. Şimdi bu ön satışları kazanabilmek için karma puanınızı arttırmanız gerekiyor. Karma puanı nasıl arttırabilirsiniz? Bununla ilgili bir video hazırlamıştık. Bunu da mobil kart olarak gönderiyorum. Sağ üst köşeye tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi önce kaydı göstereceğim. Sonra whitelist'i göstereceğim arkadaşlar. Get Start'ta tıklıyorsunuz. Ardından Continue with deyip isminizle ilerliyorsunuz. Ardından arkadaşlar ülke olarak Türkiye'yi seçtik. Şimdi quiz sorularını cevaplamamız lazım. İlk sorunun cevabı otuz bir milyon iki yüz elli bin adet. İkinci sorunun cevabı sıfır bilgi teknolojisine dayalı çok zincirli bir toplama altyapısı. Üçüncü sorunun cevabı U S D T ve U S D C. Dördüncü sorunun cevabı coinlist nokta co. Beşinci sorunun cevabı arkadaşlar sıfır virgül on beş dolar. Altıncı sorunun cevabı da tabi bunları Türkçe'ye çevirip söylüyorum. Satış başlamadan önce planladığım satın almayla devam eden seçeneği işaretlemeniz gerekiyor. En uzun seçenek. Ardından devam ete basıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar MetaMask'ınızı bağlayacaksınız. Benim cüzdanım bağlı olduğu için şu an bağlayamıyorum. Siz cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Ardından tekrar devam et diyorum. Şimdi burada diyor ki ne kadarlık alacaksın diyor.
yüz dolar ile beş yüz dolar arası gücünüze göre bir rakam girmeniz gerekiyor ve bunu U S D C ile mi U S D T ile mi ödeyeceksiniz, bunu seçeceksiniz. Bu parayı MetaMask'ınızdaki cüzdandan almıyor, CoinList hesabınızdaki cüzdandan alacak arkadaşlar. Yani ben Binance'ten I C P aktarmayı anlattım o videoda. Aslında doları I C P'ye çeviriyorum. Sonra Binance'ten CoinList'e aktarıyorum. Sonra da o I C P'yi tekrar dolara çeviriyorum. Mantık bu şekilde çalışıyor. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Başka ekstra bir şey yok. Yani bu ön satışa hazırlanırken tabii ki alacağınız miktarın cüzdanınızda bulunması gerekiyor. on dört gün sonra arkadaşlar ön satış gerçekleşecek. Şimdi gelin bir de whitelist'e başvurmaya bakalım. Apply for whitelist dedim. Buraya arkadaşlar mail adresinizi yazıyorsunuz. Buraya MetaMask'ı bağlayacağız. Sonra Twitter'a tıklayıp Twitter hesabımızı bağlıyoruz. Ardından en aşağıda da Discord hesabımızı bağlamamız yetiyor. Sosyal medyada arkadaşlar zkLink ile ilgili sosyal medyalarda aktif olmak gerekiyor ve zkLink on-chain protokolüyle de etkileşimde olmak gerekiyor bu whitelist'i kazanabilmek için. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir projeye benziyor. Subsquid de güzel bir proje. Şu an bu ikisinin ön satışlarına da başvurun. Biz bunların canlı yayınlarını da açacağız. Yani bu ön satışa katılırken canlı yayını da açacağız. Orada bir hata yapmanızı istemiyorum. Bu yüzden kanala abone olabilirsiniz. Hem bizi motive etmiş, desteklemiş olursunuz, hem de canlı yayını kaçırmazsınız. Bu arada arkadaşlar böyle tek bir cümleyle de projeyi inceleyelim. Projenin ne olduğu bizim için çok önemli. zkLink sıfır bilgi kanıtı teknolojisini kullanarak çok zincirli bir roll-up altyapısıdır. Blok zinciri arasında uyumluluk ve standartlaşma sorunlarını çözmeyi hedefliyor. Özellikle likidite parçalanması, çok zincirli dağıtım karmaşıklığı, gezinme zorlukları ve zincirler arası işlemlerdeki güvenlik risklerine de konu alıyor. Proje hype yapacağı benziyor arkadaşlar. Arkasında çok sağlam da isimler var. Yine aklınıza bir şey takılırsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Tek tek bütün yorumları okuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.